Sence Tankut gerçekten bana değer veriyor mu?
Değer veriyor. Bütün insanlara değer veriyor. Sana da. Ya sizi izlediğimde iki aşık çift değil, birbirlerine ayak uydurmaya çalışan iki insan görüyorum sadece.
İstiyorsan oturacağım.
Bu kadar. Sen özellikle ayak uydurmaya o kadar çok zorluyorsun ki kendini.
Ben mi zorluyorum?
Hı hı. Tankut ayak uyduracağım diye göbeğin çatlıyor bence. Sen çok mutlu değilsin onunla. Baksana şuna, hafta sonu geçmiş, kız arkadaşlarıyla 5-6 tane kız arkadaşı gezmeye gitmiş, görüyorsun.
Haberim var, söyledi.
Biliyorum. Haberin olması farklı bir şey. Şimdi başkalarıyla mutlu olup gelmesi bilmiyorum ya, işte düşündürüyor insanı.
Gerçi geç haberim oldu ama.
Özellikle böyle dişli dişli hatunlar olunca. Ne oldu?
Benimle ilgilenmek
İlgilenmiyor mu senden? Neden sana kızgın mı acaba?
Ne istiyorsun? Tatil modunda kalmış herhalde. Ya şu an ortada bir sorun var bana göre ve daha dinlemeden benim sorunumu dinlemek bile istemedi. Yani beni görmezden geldi resmen.
Siz benim sevgilimi niye doldurdunuz sabah sabah? Hanginiz doldurdu?
Dani aslında sana karışmak istiyormuş ama o sana karıştığında senin tepkin ne olur bunu bilmiyormuş.
Benim tepkim çok net ve kesin olur. Ben karışılmasını sevmiyorum bana, kusura bakmayın. Ben senin bir şeylerine karışıyor muyum?
Tamam, lafımı bitirmeme bile izin vermiyorsun.
Belki karışmasını istiyordur.
Daha bir şey ağzını açmadı.
O senin karışmanı istiyormuş.
Ha.
Evet.
O da sana karışmak istiyor.
Ben öyle bir insan değilim, kusura bakma. Ben karışılmak istemiyorum.
Benim söylediğim hiçbir şeye tahammül edemiyorsun sabahtan beri, farkında mısın?
Hayır, onların söylediklerine diyorum, karışılmasını mı istiyorsun sen? Benim sana karışmamı mı istiyorsun? Anlamıyorum. Kim anlayamadım.
Benimle alakalı olan bir problemi burada çözmek istememeni ben anlamıyorum.
Diyor, ben seninle olan bir problemi çözmek istiyorum.
Şu an konuşmak istemiyorum, git sonra gel diyorsun bana.
Ortada bir problem olduğunu anlayamıyorum.
Yani her şeye sana göre mi karar vereceğiz bu ilişkide? Sen mutluysan her şey okey, ben mutsuzsam bu önemli değil, böyle mi?
Ben sonra gel demiyorum. Bunları böyle mi alıyorsun dedim?
Evet, böyle anlıyorum.
Yok, ben böyle anlatmaya çalışmadım.
Ben seninle konuşmak istiyorum, şu an negatif yüklüsün, şu an konuşma diyorsun bana yani.
Hayır, demin kahvaltı hazırlarken kahvaltıdan sonra konuşalım dedim. Hayır, ben şimdi konuşmak istiyorum dedim.
Yağ mı yedirdin kıza kız?
Ben yanlış mı hatırlıyorum?
Roquefort yedirdi.
Roquefort değil.
Konuşalım mı? Sana olan güvensizliğimin, sana zaten ben %100 kimseye güvenmiyorum, o hoş da. En azından %80, %90 falan olabilirdi.
Ha, bana olan güvensizliğin, sen dışarıdayken buraya gelen gelin adayını benim tanıma yoluma çıkmam. Biliyorum bu.
Ve aranızdaki elektrik enerji, onu hissettiğimi defalarca söyledim. O giderken de aynısını yaptın, ona bir kelebek hediye ettin.
Tamam.
O kelebeği hediye ederken de ona nasıl baktığını gördüm. Bunların hepsi evet beni güvensizliğe itti.
Bugün yine bir çiftimizi sıkıntıya sokan görüntüler geldi elimize.
Tam da niye soracağım? Haberin var mıydı?
Evet, haberim vardı. Aslında çok sürpriz bir şekilde gelişen bir tatil planıydı. Benim sonradan, yani biletini alıp gittikten sonra haberim oldu. Tabii bu durum benim sadece birazcık canımı sıktı. Bunu da onunla paylaştım. Bana sorarsanız tabii ki ben de orada olmak isterdim. Gerçekten isterdim.
Ben de isterdim.
Ama <laughs> olamayacağıma göre şu an bu durumu ya kabulleneceğim ya da kabullenmeyeceğim.
Ben de.
Yani çok fazla olayı büyütüp ben ilişkime zarar verirsem benim zararım olur. Ben mutsuz olurum.
Mutlu musun?
Ben Tankut'la yan yana geldiğimde evet mutluyum. Gerçekten mutluyum. Ama ömür boyu yan yana geldiğimizde hep mutlu olmaya kalacak mıyım? Bunu görüyorum.